Altıncı sınavımız olan be fiili ile evet hayır sorularını çözmeye başlayacağız şimdi. İlk sorumuz ile bir başlayalım. Evet, bakın a student diyor. Cevabımız yes I am. Evet öyleyim demek. O zaman sen bir öğrenci misin diye soracağız. Are you a student diyorduk. Çünkü sen diye sorarız, ben diye cevap veririz. Cevapta I geçtiği için you kullanmalıyız. You ile de are kullanıyorduk. Soru yaparken am, is ve are yani be fiili başa alınır. You are demeyiz, are you deriz. Evet, yes she is diye cevap vermiş. O zaman she'yi kullanmamız lazım. Yani evet öyle diye cevap verdi. Is she at work diyeceğiz. O işte mi? She is at work deseydik o iştedir demiş olurduk. İşte mi diye sorarken is'i başa alıyoruz. Is she at work diye soruyoruz. Diğer sorumuz are they doctors? Onlar doktor mu? No diye cevap vereceğiz. Hayır, onlar doktor değil. Bunun kısa hali no they aren't şeklindedir. Çünkü onlar dedi, cevabımızda da onlar diyeceğiz. Olumsuzu are not veya aren't şeklindedir. Evet, aşağıdaki cümleyi soru yapabilir misiniz diyor. I'm not happy today. Bugün mutlu değilim. Bunu soru yaparken bugün mutlu musun diyeceğiz. Şimdi I dediği için you diye sormamız lazım. Are you happy today diyeceğiz. Evet, you ile are kullanıyorduk. Are'ı başa aldık soru yapmak için. Are you happy today? Evet, bakalım şimdi diğer sorumuza. This is my friend Jane. She is from Canada. Bu benim arkadaşım Jane. O Kanadalı, Kanada'dan demiş olduk. B kişisi de really dedi. Gerçekten mi? O Kanadalı mı diye soracak. Jane kadın ismi olduğu için she kullanacağız. Zaten she is demişti yukarıda da. Is she Canadian? Cevabımız ise yes, she is şeklinde olacak. Soru sorarken is she diye sorduk. Cevapta ise yes, she is diyoruz. Bakın he demiş ama she kullandığı için he olmayacak. She is demiş düz cümle gibi. Hayır, is she. Aşağıdaki cümlenin soru hali hangisidir diye soruyor yine. Carol is in England. Carol İngiltere'dedir dedik. Şimdi Carol İngiltere'de mi derken is'i başa alalım. Is Carol in England diyeceğiz. Is she in England da diyebilirdik. O da ikinci seçeneğimizde.
Evet, bakıyoruz. Is she a doctor? No diye cevap vermemiz lazım çünkü devamında she is a teacher demiş. No, she isn't. Hayır değil. O bir öğretmen diyeceğiz. Yes, she is deseydik o bir doktordur deyip sonra o bir öğretmendir demiş oluruz. Hatalı olurdu. Evet, bakıyoruz yine fotoğrafımıza. Yes, they are demiş. Evet öyleler. O zaman are they diye sormamız lazım. Are they students olabilir. Is she olmaz çünkü cevapta they dedi. Are you olmaz, I diye cevap vermesi lazımdı gibi. Evet, dokuzuncu sorumuz in class diyor. Yes, we are. We diye cevap verdiğine göre siz diye sorması lazım. Cevapta biz kullandı çünkü. Are you in class diyeceğiz. You hem sen hem de siz anlamına geliyordu. Evet, son sorumuz. Is Mike a clever student? Mike akıllı bir öğrenci midir? Yes. Mike erkek ismi olduğu için he, yes dediği için de is kullanıyoruz. No deseydi he isn't derdik. Are you diye sorsaydı I am derdik. Yine are you diye sorduğunda we are da diyebiliriz. Biz anlamını vermek için. Are they diye sorsaydı no they aren't diyebilirdik. Ama zaten yes he is doğru cevabımız. Evet, sonuçlarımıza bakıyoruz. Hepsi doğru. Eğer hatanız çıkıyorsa bu önemli bir konudur. Soru yapma ile ilgili. Dersi yeniden izleyiniz ve testi tekrar çözünüz. Şimdi bir sonraki dersimizin testiyle devam edeceğiz.